Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Ben bugün işte benim normalde böyle şu anda şu ekranda gördüğünüz gibi bir odam var ve ben odamı falan çok dağınık bu arada toplayıp size şey yaptım, fotoğrafını çektim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Ve internette yani Google'da kendime oda fikirleri ararken bir oda buldum. Çok, çok güzel gözüküyor. Hemen oda şurada arkadaşlar. Böyle bir oda var arkadaşlar ve ben bunu istiyorum. Ay şey pardon. Ben bu odayı istiyorum. Yani çünkü şu başta gördüğünüz benim ama ben artık bu odadan çok sıkıldım. Artık bana biraz küçük ve sıkıcı gelmeye başladığı için ben de şurada gördüğünüz odadan istiyorum. Çok ferah, geniş ve güzel gibi gözüküyor. Bu odadan yaptırmayı düşünüyorum. Sizin başka fikirleriniz varsa bana gönderebilirsiniz arkadaşlar. Fotoğraflarını falan da gönderebilirsiniz. Ben de hepsine teker teker bakacağım ve güzel bulduğum, çok güzel bulduğum bir tanesini yaptıracağım oda olarak. Yani aslında yani ilk odam benim aslında ilk odam değil. Yorumlara eğer bu videoya işte kaç like gelsin? Ay, 30 like yok. Biraz 200 yok. Bence 40 like gelirse arkadaşlar. 40 beğeni gelirse ben ilk odamın göstereceğim, fotoğrafını çekip göstereceğim arkadaşlar şeyde. Ama 40 like, pardon 40 beğeni gelirse bu video. Benim eski odam aslında ben bunu ilk yaptığımda bu oda çok hoşuma gitti. Çok ferah gözleri falan böyle yani eski kadın hani çok fazla fark etmiyor benim için odanın nasıl olacağı ama sonrasında bu odadan sıkılmaya başladım. Ben kaç tane oda değiştirdim? Ben 3 tane oda değiştirdim. Bu yani dördüncüsü falan olacak herhalde. Yok, bu üçüncüsü olacak. Pardon, bunu değiştirdim. Üçüncüsü olacak arkadaşlar. Ben işte 40 beğeni gelirse ben ilk odamı gösteririm ama 40 beğeni gelirse tabii. Yani sizce bu video fikri iyi mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Görüşürüz.